Arkadaşlar günaydın. C H P'nin eş başkanı Özgür Özel ne yapıyor? Gidiyor H D P'yi ziyaret ediyor. Şimdiki demmem diye saçma sapan adlandırma yaptılar da bildiğimiz H D P. H D P'yi ziyaret ediyor. Bu duruma ne diyebilirsiniz? Bunlar daha akıllanmadı diyemez miyiz? Deriz. Sen alenen hedefi belli olan ve amaçları belli olan bir partiyi niye ziyaret edersin? Özgürlük, demokrasi, demokrasi, demokrasinin gelişmesi falan. Bunlar ne demokrasiden anlar, ne haktan anlar, ne hukuktan anlar. Bunlar P K K ile bağlantılı olan insanlardır. Sen bunu bilmiyor musun? Ben buradan oturduğum yerden biliyorum. Sen buradan o kadar paranız var, o kadar pulunuz var. Size bilgi getiren o kadar insan var. Bilmiyor musun? Biliyorsun. O zaman niye bunları ziyarete gidiyorsun? Yok işte öyle böyle. Oğlum bizim aklımıza dalga geçmeyin. C H P zihniyeti dediği Erdoğan'ın tam olarak sizsiniz, biliyor musun? Tam olarak sizsiniz. Bir adam akıllı duruşunuz yok ya. Bir adam akıllı duruşunuz yok. Siz Cumhuriyetçi Halk Partisi'siniz ya. Cumhuriyetçi Halk Partisi olarak Atatürk'ün ilkelerine, Atatürk'ün altı okuna, yedinci oku hanımcılık olarak ekleyip Atatürk'le dalga geçecek bir parti. Atatürk'le dalga geçebilecek insanları içinizde bulundurmamanız gerekiyor. C H P'nin kendi özüne dönmeniz gerekiyor. Anladınız mı? AK Parti'nin bahsettiği tam olarak C H P zihniyeti sizin kurduğunuz yeni düzenin yeni C H P'sidir. Bunlar böyle. Bunlar böyle gidip H D P ile konuşmak nedir ya? Atatürk olacaktı. Atatürk'ün zihin yapısında bir insan olacaktı. Atatürk gibi partideki insanlar olacaktı. Tutup H D P ile veyahut da böyle bölücü diye tabir ettiğimiz insanlara yakınlığıyla bilinen partiye gidip onlarla konuşacaktı. Olur mu ya? Olur mu? Atatürk'ün zihniyetine ve Atatürk'ün fikirlerine bu bir hakarettir. Bu insanlar Atatürk'ün partisine layık insanlar değillerdir. Bunlar tam olarak Erdoğan'ın bahsettiği C H P zihniyetidir. Bunların Atatürk'le falan alakası yoktur arkadaşlar. Gidip H D P'yi ziyaret ediyor ya. Gördük P K K Kuzey Irak'ta ne yaptı? Altı askerimizi şehit etti. Ve H D P'liler ne diyor? Diyor ki işte daha diyalog yoluyla falan çözüm süreci falan. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bunu asla kabul etmememiz gerekiyor. Bu demokrasi memokrasi bunların hikaye. İki palazlandı mı bunlar demokrasi memokrasi unutur. Buraya da bu videoyu bir tarihe not olarak düşmek istedim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum ha. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi hepinize esenlikler ederim. Kanalımızdaki diğer videoları izleyip bu C H P zihniyeti olsun, AK Parti'nin yeni planları olsun öğrenebilirsiniz. Esenlikler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.